Evet arkadaşlar, Saklıkent'e 2000 metreye çıkıyoruz. Yeni motorun performansını deneyeceğim. Diğer motorla defalarca çıktım ama bununla ilk defa çıkıyorum. Hayırlısı. Hatta kalın, ayrılmayın, takibe devam.
Ehi amico,
Oh, orman ve ben, doğa. Çeşme de burada. Dinleniyoruz. Nereye gidiyoruz? Saklıkent'e 2000 metreye. Yeni motorumuzu deneyeceğiz. Performansımızı. Tabii ki çıkar ama bakalım nasıl çıkacak. Evet, yolun üçte birini geldik. Güzel Antalya'm karşımızda duruyor. Bakın. Manzara müthiş. Yolun üçte birini geldik. Daha üçte ikisi duruyor. Evet, yolda bir şeftali ağacına geldik. Göz hakkı bir tane alalım bakalım. Şahane. Vallahi çok sulu, çok güzel.